Evet, cümleden herkese selamun aleyküm. Biz otel odasına geldik, çıktık. Üzerlerimizi değiştirdik falan derken gene hazırlandık, gene dışarı çıkıyoruz. Saat 10'u geçti ama günümüzü değerlendirelim diyoruz. Paris'te dolaşalım diyoruz gece gece. Şimdi Ela'yla Yeşim'i bekleyeceğiz bakalım. Yarın Hanım'la biz indik aşağıya. Şimdi hep beraber çarşılarında gezeceğiz Paris'in. Hadi bakalım, kızlar geldiler. Şimdi biz dışarılara çıktık. Hava inan ki sabahkinden daha iyi gibi. Sabah daha böyle soğuk vardı. Daha çok sisli pusluydu. İnanır mısınız? Eyfel Kulesi'nin tepesine çıkınca aşağıyı göremedik zaten. Siz de gördünüz. Neyse, şimdi bizimkiler yer buluyorlar işte. Bir kafe buluyorlar. İnan ki ben artık yorulmuşum. Bacaklarım ağrıyor, başım ağrıyor ama yapacak bir şey yok. Gezme diye geldik, gezeceğiz elbette. Hadi bakalım nereye gideceğiz? Yeşim, biz şimdi ne bekliyoruz?
Uber'ı bekliyoruz.
Telefondan doğru akıllı, yani Yaren Hanım'ın akıllı halasının kızı, maşallahı var gerçekten. Telefondan doğru, niye görünmüyor bu? Şöyle yapalım. Olmadı. Heh. Telefondan doğru taksi çağırdı. Şimdi buraya gelecek taksi. Nerede olduğunu bile görüyor yani gerçekten. 13 euroya taksi bulduk bakalım. <laughs> Yani nasıl olacak, nasıl gidecek Parislerde. Hadi bakalım. Geliyormuş araba şimdi. Kızlar bize emanet. Hiç gidecek halim yoktu. Sırf onların hatırına gidiyorum inan ki.
Enişte.
Ya ya.
<laughs> Sprich değil işte.
Sprich değil. Otobüsümüz de şurada duruyor bak. Şimdi geldik bakalım biz. Buradan waffle ama şey yapıyorlar, cizleme yapıyorlar işte, Nutellalı cizleme. Cizleme değil mi eşi?
Devrekli Burada crepes.
Devrekli. Bizim oralarda cizleme diyorlar, burada krep diyorlar. Ela, yiyecek mi?
Ya.
Tamam bakalım.
Sen?
Ben de yiyeceğim. Karnım acıktı zaten.
Hani aç sorduk zaten. Gideceğimiz yerde yemek yiyor.
Yani. Yiyelim bari. Saat kaç oldu? Biz yarın sabah neyle kalkacağız? Samet abi bizi uyandıramaz da yarın sabah. Saat 11. Ta şimdi geldik buraya. Aman ya Rabbim. Neyse artık bakalım.
Geldik yine aç
Geldik gene buraya. Eyfel'e. Eyfel arkalarda kaldı herhalde. Neyse bakalım. Hı.
Çizleme yapıyor şimdi abimiz. Abi telefonumu oradan Allah giderle. Oraya telefon konulu mu? Ben de... Oo, bak. Abim ne öyleydi ya. Yaktı ama azıcık be. Değil mi Ela? Azıcık yaktı gibi. Hı.
Nasıl ne istiyorsun?
Ah, adama bak neyle doğruyor inan ki maşallah.
Nutella und Erdbeeren. Evet, bunları bıraksın içine girecek.
Hı. Yaptı. Tamam. Biz kreplerimizi aldık. Yiyoruz. Herkes aldı. Muzlu aldım işte ben. Nutellalı aldım. Yarın Hanım sadece Nutellalı aldı. Öyle işte karnımızı doyuruyoruz az çok atıştırmalık şeylerle. Ne edelim? Ah ah. Paris'lerde aç kaldık. Ama bugün sabahtan yedik tabii. Samet abinin önerdiği güzel Türk yerleri vardı. Orada yemekler yedik de. Şimdi biz birazcık otelden uzaklaştık. Nerelere geldik biz bilmiyorum. Eyfel'e yakın yerlere geldik gene. Bakalım. Ne oldu? Niye geri dönüyorsunuz? Şuradan. Hadi gidelim. Şuna bakar mısınız? Eyfel'in gene dibine kadar geldik. Ana biz bugün sabah geldiğimiz yere geldik ya aşkım. Eyfel'in girişine geldik gene. Ama Allah aşkına gündüz de kalabalık, akşam da kalabalık. Bu millet nereden geliyor böyle? Neyse bakalım. Baksanıza asansörler gene de çıkıyorlar yukarı. Sabah akşam işle ya.
Aşkım dikkat et, elinden alıp gitmesin.
Evet, dikkat etmek lazım aşkım, çok kalabalık. Allah aşkına. Neyse. Hayırlısıyla inşallah yerimize yerleşiriz. Şuna bak.
Pardon boyu Leute.
Toplayalım artık herhalde. Hadi bakalım. Haydi bakalım, biz eve doğru gidiyoruz artık yani. Araba geliyor şimdi. Arabaya binip eve doğru gideceğiz. Şurada oturacaktık. Oturamadık. Kapanmış kafeler. Yapacak bir şey yok. Otele doğru gidiyoruz. Günaydın herkese. İnan ki biz kalktık gene. Kahvaltı çeşitlerine bakın. Bin bir çeşit keklerdi, şunlar da bunlar da. Şöyle ekmek çeşitlerimiz. Bir dünya şeyler var. Baksanıza. Anam. Kahvaltıyı alıyoruz işte böyle. Yumurtayı da falan da kendimiz koyuyoruz. Böyle. Şuraya koyuyoruz. Haşlandığında alıyoruz. Öyle işte. Meyveler, sebzeler.
Mis gibi. Hadi bakayım. Böylece ne? Sonradan da buradan alıyoruz böyle gayganaları. Dün akşam pazardan aldığımız şeylere benziyor. Neyse biz kahvaltımızı yapalım. Yani biz bunları aldık. Mantar, salatalık, domates, yumurta, kaşar peynir, içeceklerimizi aldık.
Ve tabii ki croissant.
Yani kruvasan ekmeklerle tabii ki karnım olan doymaz diyeceydiniz. Ekmeklerle böyle çok çeşitler var ama yani biz yemiyoruz onları. Ne olduğunu ne bittiğini bilmiyoruz. O yüzden yemiyoruz. Şöyle bir kek aldım. Havuçlu keke benziyor ya. Çekirdek falan serpmişler üstüne. Güzele benziyor aşkım.
Hmm.
Yumurtaları almaya gideceğim biraz sonra şu şeyle.
Tuz falan var mıydı?
Tuz mu? Nerede?
Orada.
Bakayım ben hemen, değil mi?
Tuz ve karabiber.
Tuz ve karabiber. Arkada da şeyler de var. Kaselerde var. Ben onlardan alayım. Kahvaltımızı yaptık. Bir güzel karnımızı doyurduk. Ondan sonra şimdi herkes yolcu yolunda gerek. Paris'in göbeğinde Samet abi çok güzel bir otel ayarlamış gerçekten. 10 numara bir oteldi. Herkes şimdi apar topar bavullarını getiriyor. Bizim kızlar tam saatinde geldiler. Eyvah. Mustafa amcam çekim yapıyor ben gibi aynı.
Yani endişe yapma aşkım.
Efendim?
Bavulu alsana.
Bavulu alayım ver. Hangi bavulu? Hele.
İkisini.
Ver hadi bakalım şunları koyalım.
Ver ben seni çekeyim. Ver ver.
Hadi çek. Şunları koyalım biz.
Hadi bakalım. Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Otur Hani?
Mösyö'yü gördün mü? Mösyö.
Gerçekten öyle. <laughs> Olsun ya.
Günaydın yarın.
Günaydın Samet abi. <laughs>
Erdoğan abimden Samet abi hiç boş durmuyor inan ki.
İnan ki maşallah.
Maşallahları var baksana. <laughs> Öyle gerçekten. Mustafa amcaya çarptım. Eyvah. Herkes hazırlandı. Yok be, saat geldi aşkım. Ya şuradan kruvasan alıyor herkes şimdi. Sıraya baksana. Sıra dolu. Böyle işte. <laughs> İyi uyudun değil mi? İyisin.
Ya 5 dakika sonra.
İyi maşallah bakalım. Paris'te zamanı nasıl geçti?
Çok güzel.
Dün gece canımı çıkardınız benim. Allah aşkına. Otele gelip de tekrardan Eyfel'in yanına gitmeye ne gerek vardı gece gece?
Güzeldi işte.
Saat kaçta geldik biz? Bir mi ne? Birde mi geldik? 12.30'da.
12.
Öyle bir şey olması lazım.
Ya.
Gece vaktinde. İnan ki. Neyse ama güzeldi. Güzel vakit geçirdik değil mi? Evet iyi oldu. Böylece hep beraber. Öteki taraftaki insanlar da Avusturya rehberimiz geldi. Yeni rehberimiz buraları daha iyi detaylı anlatacak. Samet abimiz de tabii ki çok güzel, çok detaylı anlatıyor ama böyle öyle geldik işte bakalım. Hadi gidelim.
Ondan sonra
Hay maşallah maşallah maşallah. Mustafa dayım yerine yerleşsin. Samet abim sayılarını saysın. Mikrofonunu almış.
Günaydın efendim.
Maşallah, günaydın Samet abiciğim.
Evet, hazır mıyız? Yolculuk duamızı ediyoruz.
Hadi bakalım.
Hazırız değil mi?
Hazırız Samet abi.
Bismillahi.
Bismillahi.
Mecraha.
Mezraha.
Ve mürsaha.
Ve mürsaha.
İnne Rabbi.
İnne Rabbi.
Ve Gafur Rahim.
Ve Gafur Rahim.
Olsun inşallah. Kazası belasız.
Amin Samet abiciğim.
Nasip etsin. Rehberimiz Sinan Bey, Sinan abi, artık o şeyi yakaladık kendisine sağ olsun. Çok değerli birisidir gerçekten. Kendisi burada diye değil, dün de bahsetmiştim. Şimdi 3 saate yakın bir şehir turumuz gerçekleşecek. Hemen Sinan abinin şöyle yerini hazırlayalım.
Ettiklerinde törenler ya Şanzelize'den başlar ya buradan başlar. Niye buradan başlar? Çünkü Hitler buraya geldiğinde burayı çok seviyor. Hemen hanımefendi de Aryen bu dedi. Ben de severim. <laughs> Çünkü hakikaten eski Roma'daki tapınaklar gibi ya da eski Yunanistan'daki tapınaklar gibi yapılmış bir sürü kolonu var. Efendime söyleyeyim, böyle üçgen böyle bir şeyi var. Ve en önemlisi de Hitler'in en çok hoşuna giden bölümü ne biliyor musunuz? Çanı yok. Çan kulesi yok. Hitler o mimariyi çok sevmiyor. Gotik mimariyi falan çok sevmiyor. Neoklasik mimari dediğimiz mimariyi seviyor. Misafirler. Nasıl hastalıklı adam? Hijyen, simetri, perspektif adamlarda böyle, adamda böyle hep hastalık. Bakın bu şeyi, bu operayı imparatorun eşi için yapacaklar. Millet eşine neler yapıyor beyler.
Oraya.
Yani millet böyle imparator olsa hiç merak etmeyin, onlar da yapacak.
Para yok.
Çünkü imparator o zamanlar Napolyon'un yeğeni değerli misafirler. Bu arada Paris'te de Sultan Abdülaziz'le yeğenini ağırlamış imparator 3. Napolyon. Ondan sonra 3. Napolyon <clears throat> burada küçük bir operadayken ona İtalyan anarşistleri bir suikast girişiminde bulunuyorlar.
Oo.
O da diyor ki bana yeni bir opera yapın. Opera yaptıklarında çok şaşalı bir opera yapıyorlar ama eşi sevmiyor. Eşi diyor ya bu nasıl bir stil diyor. Oryantal deseniz değil, neoklasik deseniz değil, Roman deseniz değil, Gotik deseniz değil, Yunan deseniz değil. Mimar diyor ki İmparatoriçem diyor, bu diyor 3. Napolyon eseri diyor, bu 3. Napolyon stili diyor. Öyle kabul ettiriyorlar ve diyorlar eşiniz bunu sizin için yaptırdı. İmparatoriçe de yutuyor ya da yutmuş gibi yapıp kabul ediyor. O yüzden öbür tarafına geçtiğimizde üst tarafında Napolyon'un ismiyle 3. Napolyon'la eşinin Öjeni'nin Eugenia diye yazılıyor. Onların adlarını, harf şeylerini görürsünüz. Ve burası sanatçıların girdiği yer bu arada. Biraz ileride otobüslerden sonra sol tarafta imparatorun girdiği at arabasıyla ta böyle kapısına kadar çıkıyor. Girdiği opera salonu. Opera bu arada çok şaşalı.
Çok görkemli. Dün buralardan geçtiniz mi?
Yok.
İyi ki de geçmemişsiniz. Çünkü dün operanın yeni sezonu başladı. Bütün buralar blokeydi. Cannes Film Festivali'ne gelmiş gibi olurdunuz. Yani sanki Hollywood'da yürüyorsunuz. Arabayla kesinlikle geçemezdiniz. Büyük olasılıkla otobüs bir yere park ederdi. Siz de derdiniz ki gidin yürüyün. İmparatorun girdiği yer burası. Bakın içerisinin fotoğraflarını görüyorsunuz oradan değerli misafirler. Bütün o merdivenlere de dün de çiçek koymuşlardı. Buradaki binalara baktığınızda bakın Paris mimarisini çok iyi anlıyorsunuz değerli misafirler. Bakın sağdaki binanın dikdörtgen gibi düşünün. Bir köşesini kesmişler. Soldaki bina aynı şekilde. İkinci katta balkon var. Orada da öyle. Kapısı yuvarlak. Orada da öyle.
He.
Dördüncü ve beşinci katta balkonlar var. Sağda da öyle. Bunların karşısındaki iki tane bina matematikte yamuk dediğimiz binalar. Sağdaki de öyle, soldaki de öyle. Karşıdaki iki binaya bakın. Biri yuvarlak, öbürü de yuvarlak. Birinin kolonları var, diğerinin de kolonları var. Diğerinin birinin vitrinleri büyük, diğerinin de vitrinleri büyük. Üç tane atıyorum yukarıda şey var. Bazı farklar var değerli misafirler. Siz böyle çıplak gözle göremezsiniz ama ben baktığım zaman bazı farkları görüyorum. Ananın, kızının, Charlie Chaplin'in Paris'e geldiklerinde kaldıkları yer. Şu taraf 12 numarayı görüyorsunuz sağda sevgili misafirler. Orada Chopin'in evi var. Chopin'in öldüğü yer. Öldüğü gün diyor ki benim diyor bütün şeyim diyor, bütün ilhamımı diyor kalbimden alıyorum. Lütfen kalbimi sakla diyor kız kardeşine. Kız kardeşi bir doktor getiriyor. İllegal bir şekilde Chopin'in kalbini söküyorlar. Bedenini götürüp Ahmet Kaya ile Yılmaz Güney'in mezarının olduğu Père Lachaise mezarlığına koyuyorlar. Kalbini de böyle bir kavanoza koyuyorlar vodkayla çürümesin diye. Şeye getiriyorlar.
Yani sadece yıldızlara Bura ne zaman çıkıyor? He? Kanaldan şey çıkıyor. Evet. Hadi bakalım. Buranın içine giriyoruz şimdi. Aa. Heh. Böylece ne? Wow. Gerçekten güzel değil mi aşkım? Buralar. Adamlar gerçekten tarihlerini çok iyi korumuşlar. Saatim takıldıydı da. O ne be? İçerilerde falan baksanıza.
Böyle. Wow. Aa doğru, biz buraya da gelmiştik değil mi aşkım? Ha. Evet. Ama diğer tarafından girmiştik. İçerisine girememiştik. Vay be. Wow. Mükemmel ötesi.
Selma gel.
Bir dahaki geldiğimizde sizi burada da beklerim, müzeye de beklerim. Şimdi yerdeyiz. Ben sadece
Hmm.
Abi bir şey soracağım. Bu Louvre Müzesi'ne gelindiğinde önceden randevu mu almak gerekiyor?
Ha.
Randevunuzu, biletinizi alın. Başka türlü orada sıraya gidersiniz. Bazen
Mustafa amca her yeri keşfediyor ki.
Ne yapalım?
Maşallah.
Dolaştık buraları.
<laughs> Güzel ama adamlar yapmışlar.
E ya. Parayı nereden buluyor onu bilmiyorum.
Gerçekten. Nereden gelmiş bu para da buraya?
Onu soruyorum.
Gerçekten öyle ya.
Yani yapmışlar da biz niye yapmamışız?
Yani her yer her yer saray.
Bizde para yokmuş herhalde. Bedava olmuyor bu işte.
Ya öyle.
Ya.
Şuna bak ne güzel olmuş.
Her tarafı put yapmış.
Evet.
Alexander şurada bak.
Ha.
Bernard.
Hepsini heykelini yapmışlar.
Suker orada.
Ya.
Vay.
Yani hanım resim çektiriyor. Heh. Şimdi geldik biz otobüsün oraya doğru. Gezdik dolaştık. Güzel yerler değil mi Ela?
Ja, richtig schön.
Gerçekten çok güzel.
Ama ben burada yaşayamam.
Neden? Çok kalabalık değil mi? Evet. Bak uçak bile gidiyor.
Niye?
Gidiyor. Ya da geliyor.
5 dakikamız var daha.
Allah bisikletçi adam geliyor. Gelin. Hadi bak. Royal. Kafa Palace Royal. Güzel gerçekten.
Manzara richtig schön.
Ya kimsecikler gelmemiş.
Güzel. Hadi bakalım. Biz otobüse binelim artık. Gerçekten çok güzel bir tepeye geldik şimdi. Böyle. Burası vıngır vıngır insan dolu inan ki. Vıngır vıngır. Şöyle baktığınızda. Gerçekten çok güzel. Çok iyi. Şöyle Eyfel şurada. Artık elveda edeceğiz bugün. Güzel bir iki gün geçirdik.
Aşkım sence buradan oraya kaç kilometre?
Çok iyiydi. Eyfel'e vardır gene.
Ha. Ben 20 diyorum. 20 mi?
20 değildir aşkım, o kadar uzak değildir. Sen abartma. Bakalım, hemen bakalım.
Ya bakacağım.
Bak bakalım Ela. Ben söylüyorum.
7 sen? Kaçtı?
12 kilometre.
Tamam ben de 10 diyorum.
Hadi bakalım Ela bakıyor kaç kilometreymiş.
Oha.
Kaç?
<laughs> 3.
Ben ya kazandım.
3, evet Yeşim.
3 mü?
Ya yakın aşkım ama doğru. Ya pardon 20, ben de biz de çok diyoruz. 20 kilometre Zonguldak'a mı gidiyorsun aşkım? Devreye mi gidiyorsun? Çaydeğirmeni'nden.
Aynen.
<laughs> Benim de aklım karıştı. Uyku sersemi. Gerçekten.
Ben sana size demiştim ama 4 diye.
Sen 20 kilometre <laughs> ben 12 kilometre diyorum. Çok fark var sanki.
Bak ein Bild.
İnanır mısınız? Bak kilise yok diyordum ben. Varmış. Burada da kilise var baya, değil mi?
Ya.
Görünüyorlar şurada. Öyle değişik gelen bir yer. Bak. Olabilir. Aldın mı Paris elime?
Hayır. Aşağı.
Nein, sana.
Yukarı. Sag du immer wie es
Ha?
Sagst du ihm bitte, wie es Aşağı, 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 aşağı.
Aşağı. Aşağı, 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 aşağı. Tamam.
Paris bu kadar aşağı değildi deminden Eyfel Kulesi.
Biraz sana. Çok yaptın.
Sana, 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 sana.
Senin tarafına. Sana, sana. Devam.
Yukarı, biraz yukarı, biraz aşağı.
Çok yok yaptın. Biraz daha sana. Tamam.
Aldım değil mi?
Tamamdır. Aldım aşkım.
Ela sen de çekseydin.
Tamam çekeyim. Ha, ben onu istemiyorum. Böyle tutacak mı?
Hemen şimdi elime al. Tuttum.
Biraz sana. Perfekt.
Ben önceki fotojeniklerdendim. Haberin var mı senin? Yeşim seni de çekelim.
Olur. Ela machst du?
Heh.
Aber nicht mit Finger.
Und du stehst vorm Eiffelturm dann.
Heh. Şimdi Yeşim çektiriyor. Bakalım.
Ja, halt nicht.
Meine Strähne stört.
Çeksinler dursunlar bakalım.
Çok karışık görünüyor.
Evet, gerçekten çok güzel dizayn yapmışlar buralara. Şuna bak. İçerisine ne güzel döşemişler.
Mesela Türkiye'de Demir Park'ta böyle bütün bomboş.
Ortam evet yani böyle ama burası da çok dolu.
Ya, güzel.
Yani
Ama güzel değerlendirmişler her şeysini.
bak dükkan yok burada. Ayrı ayrı dükkan yok.
Evet.
Şöyle bir yer yapmışlar iskeleden kendilerine, bir tek o kadar. Yani buralarda da dükkan yok. Mesela duvar falan yok. Görüyor musunuz işte bak buraları. Hep burada böyle yerler. Hiç dükkan yok. Her yer açık. Pazar gibi aynı. Yer tasarrufu. Neyse bakalım biz gezelim buralarda az çok.
Ya Çin
Biz şimdilik yola çıktık. Yani ama halen daha Fransa'dayız. Fransa'nın içindeyiz. Buralarda mola verdik. Biz yine uyumuşuz azıcık. Tam şimdi öğlen namazını falan da kıldık. İkindiyi de kılmış olduk. Yani burada dinlenme tesisinde mola verdik. Çay kahvelerimizi içiyoruz burada hep beraber. Ondan sonra biraz sonra yola çıkacağız. Saatimiz geldi. Samet abi de geldi şimdi. Buralara toplanacak. Ondan sonra yolumuza çıkacak Allah nasip ederse. <laughs> Samet abicimle beraber. Hep beraber. Öyle otobüsümüz dolmaya başlıyor yavaş yavaş. Biniyorlar otobüse bakalım. Yani Erdoğan abimiz de 10 numara sağ olsun. Hiç bizi yormadan yolculuk yapıyoruz. Haydi bakalım. Ben bineyim yavaş yavaş. Yarın hanımlar bindi. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Biz Belçika'ya doğru geldik. Yani tam şimdi Almanya sınırındayız. Aachen'a çok yakınıyız. Ablamgile yakınız aslında. Kaç dakika var ki acaba aşkım buradan ablamlara?
Aslında hani Perşembe günü geleceğiz, hemen buradan direkt geçsek mi ki?
Değil mi?
Ablam.
Perşembe günü zaten ablamlara gidecektik. Buradan doğru geçiverelim. Samet abiye söyleyelim bizi Hücklhofen'a bırakıversın. <laughs> Öyle olmuyor. Ana 54 dakikaymış aşkım. Yine de bayağı arası var. Görünmüyor bu neye?
Bir saat.
Heh, böyle. Biz şimdi şuradayız. 54 dakika arası var. Aachen'dan bayağı uzakla ablam geliyor ya. Yine 25-30 dakika var herhalde. Aachen yazalım. Aachen. Aachen 35 dakika bak buraya. Yani 20 dakika yani.
40 dakika Aachen'den Hücklhofen'a.
Öyle değil mi? Bir kere gittiydik.
Hı hı. Ya.
Doğru. Öyle bir şey işte. Yani biz burada şimdi akşam namazı için durduk. Akşam namazını kılmaya diye geldik.
<laughs> Ben yani abdest almaya diye girdiydim. Yani orada tam böyle temizlikçi kadın geldi. Kesin dedim bir şey, aşkım var ya, kesin dedim bir şey söyleyecek dedim zaten ben onu.
Hı.
Yanımda duruyor öyle, bana beni gözetliyor. Ben böyle kollarımı yıkamaya başladım. Ondan sonra işte kollarımı yıkamaya falan bir şey demedi. Başımı falan mest ettim, bir şey demedi. Sağ ayağımı yıkarken no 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 dedi. Ondan sonra sol ayağımı yıkayamadım. Duş ya, duş yapman diyor bize. Yani biz duş falan yapmadık ki. İşte ayakları yıkamak demek ki duş olarak algılanıyor. Ela, ne yaptınız? Geldiniz mi? Otobüse mi bineceksiniz? İyi, biz de geliyoruz zaten. Hadi yavaş yavaş biz otobüsümüze binelim. Biz evimize geldik çok şükür. Yani otobüste bayağı bir uyumuşuz. Gelirken arabayı sürerken videoda çekmemişiz. Niye öyle yaptık aşkım? Yeşimler falan giderken hiç video çekmemişiz.
İnan ki niye çekmedik ki, aklıma gelmedi ki.
Gerçekten öyle. Yani hep böyle koşturmacı oluyor. Hakkınızı helal edin. Biz eve geldik. Çok şükür bakalım. Yarın hem kurs var hem iş yerinde işlerim var. İşe gitmem lazım. Haydi bakalım. Yorucu bir gün bizi bekliyor yarın.